Merhaba. Yine hardest düşmanı Tower Rush'la, yani kule saldırısıyla nasıl yeneceğimizi göstereceğim ama bu sefer e, oyunu kaydettikten sonra seslendirmedim. Yani oyunu direkt oynarken kaydedeceğim. Aynı eş zamanlı olarak ve aynı anda konuşacağım. Bu sayede hem e, nelere tıkladığımı ve gerçekten gerçek durumda nasıl oynadığımı görebilirsiniz. Klavye kısa yollarını da ekranda görünecek şekilde açık tuttum ki e, mouse'la tıklamadığım zamanlarda ne yaptığımı siz de görebilin. Ben ırk olarak Türk seçiyorum ama zaten Tower Rush oynadığımız için e, çok bir önemi yok ne seçtiğimizin. Zaten hızlıca kalkıp ilk kalkınıp ikinci çağa geçip okçu kulesi kurarak oyunu bitireceğiz. Çok uzatmadan oyun ayarlarını yapıp başlayalım. E, hardest düşman demiştik. En küçük haritada Arabia'da oynuyorum. Diğer ayarların hepsi normal. Oyunu başlatalım. Direkt zaten H A A A tuş kombinasyonuyla işçi basıp ev kurarak klasik bir başlayacağım oyuna.
Usta.
Evet, coinleri çok çabuk bulabildik. Şansımız iyi diyebiliriz bu anlamda. İlk coin'i ana eve gönderiyorum. Diğerlerini yakında tutuyorum. İlk ev bittikten sonra onları coin'a
Seyis. Seyis.
e, gönderiyorum o işçileri. Daha sonra diğer evin işçisini de coin'e gönderiyorum. Ana evin bayrağını da coin'in üzerine dikiyorum. Coin'lerden birini yedek tutmak için ana evin yanına yolladım ki bitirince oradan devam edebilsinler. Bu sırada e, atlıyı gezdirmeye başladım. E, acemi oyuncular için dediğim için belki söylemekte yarar var. Hepiniz biliyorsunuzdur ama e, istediğiniz yerleri sırayla yürüyüş emri vermek için e, shift'e basılı tutarak birden fazla yere tıklarsanız sizin çizdiğiniz rotayı takip ederek gidiyor üniteleriniz. Şimdi yedinci işçim çıktı.
Seyis.
İşçiler coin'i bitirdiğinde tekrar tıklamanız genel olarak faydalı.
Seyis.
Oralarda boş boş dolanmalarını, yatıp kalkmalarını engellediği için. Şimdi sekizinci işçim de çıktı. Normalde sekizinci işçi klasik bir oyunda biliyorsunuz oduna gönderilir. Ama biz burada e, temel şeyimiz işçi çıkarmayı sürdürmek. Ve oduna çok ihtiyacımız da olmayacağı için etten devam ediyoruz.
Seyis.
Diğer coin'i de buraya yolladım. E, kötü şans olarak diğer coin'lerimi bulamadım diyorum. Evet, buradalarmış. Bu arada ben oyun seslerini duyamıyorum. Mikrofonumu e, kulaklık girişine de takarak kullanabildiğim için.
Seyis.
E, başka bir giriş yok bilgisayarda.
Seyis.
Dolayısıyla ses gelmiyor ama oyun sesleri size kayıtlı. O yüzden az önce coin'lerin bulunduğunu fark edemedim ses gelmediği için.
Aklımı gezdirmeye devam ediyorum. Aslında yeterince geniş bir alanı taradıktan sonra bir de karşı ülkeyi gezdiriyorum ki e, düşmanın yerini öğrenebileyim. Zira rush atacağız. Buna ihtiyacımız olacak. Şimdi sığır işçiler tek koyun etrafına toplanmaya çalıştılar.
Doğru. Seyis.
İşçi basmayı unuttuk galiba birkaç şeyde. Yani ses olmayınca bu arada oyun oynamak gerçekten zorlaşıyormuş. Bunun için bir çözüm önerisi olan varsa, yani nasıl bir aletle ben hem kulaklığı hem mikrofonu ayrı ayrı bağlayabilirim bilgisayara bilmiyorum.
Seyis.
E, şu domuzu artık çekmemiz lazım.
Seyis. Doğru.
Koyun kalmadı.
Avcı.
E, birkaç işçiyi de oduna gönderelim ki e, çağ atlayacak kadar ev kuracak oduna ihtiyacımız var neticede. Şimdi domuzu evet çekmeye başladık.
Doğru. Doğru. Avcı.
İşçiyi ana evin içine alt tuşuna basarak sağ tuş tıklayarak işçiyi ana evin içine gönderdim direkt ki olası bir ölmeyi engelleyelim.
Yaparım. Avcı.
Avcı. Avcı. Evet.
Evet. Tamam.
Saldırılan işçiyi çekiyorum.
Doğru. Doğru. Avcı. Tamam.
Evet, şu an aslında okey durumdayız.
Oduncu.
Buraya iki işçi daha göndereceğim. Yani yeni gelen iki işçiyi buraya göndereceğim daha doğrusu. Ah, işte bu hatayı mesela yapmamak iyi olurdu.
Usta.
Hemen ev kurdum.
Efendim? Usta.
Population limit'e takıldık. E, bu arkadaş buraya değirmen kuracak.
Usta.
Bundan sonraki işçiler de ete devam edecekler. yirmi işçi olana kadar böyle devam edeceğiz.
Avcı. Avcı.
on beş iş popülasyon var. yirmi popülasyon olana kadar.
Evet.
Yanlış söyledim aslında.
Oduncu.
Doğru. Oduncu.
Bu arkadaşlar oduna devam etsinler.
Seyis.
Şimdi on altı et yok.
Avcı.
Şunlar bıraksın.
Avcı.
on altı, dört işçimi daha bastım. yirmi popülasyona ulaştım. Ben bununla çağ geç atlamak hedefindeyim. Ama diğer domuzu bulamazsam bu hedef hayal olacak. Çünkü domuzdan çok hızlı et toplanabiliyor. Ama domuzu bulamazsak, ki şu an bulamıyoruz,
Hazır. Evet.
Seyis.
bu çilek tarlasından toplamak zorunda kalacağız. Ya da siz ne diyorsanız adına. Ee, bu da çok yavaş oluyor.
Seyis.
Domuzdan çok daha hızlı et geliyor.
Tamam. Seyis. Seyis.
Şimdi bu bizim çağ atlamamızı çok yavaşlatacak. Diğer domuzun piyasada olmaması bizi bitirdi. Ee, yüz on olmuş
Tamam. Yapar, yaparım.
odunumuz. Şuradan hemen taşa gidebiliriz.
Yaparım. Usta.
Bir oduncu daha tutuyorum. Aslında yine çünkü e, kule kurmak için odun ihtiyacımız olacak. Şu an yirminci popülasyondaki işçim çıktı. Loom'a basıyorum. Loom da çok önemli yolda işçilerinizin ölmemesi için. Az sonra da çağa eti yetiştirebilirsek basacağım ama işte diğer e, domuzu bulamama sebebiyle etimizi yetiştiremedik. Şu an dört yüz yirmi. İşçim, yani loom doldu. Evet. Bu da kuruldu. Şu an çağı geçebilir durumdayım ama etim yok. Geçemiyorum.
Seyis.
Burası biraz kritik bir noktaydı. sekiz on beş oldu. dokuzdan önce muhakkak basabilmem lazım. Evet, hala et yeterli değil.
Seyis.
Evet, yetti. Şu an bastım. Basar basmaz buradaki işçilerimin bir altı sekiz tanesini direkt karşıya göndereceğim.
Seyis.
Diğer ülkenin yerini bilmiyorum ama ben haritada bu taraftaysam onun da şu çaprazda çıkmasını çıkacağını tahmin ediyorum.
Seyis. Seyis.
İşçileri o tarafa doğru haritadan direkt tıkladım. E, atlımız nereleri geziyor bu arada? Buradaymış. Atlıyı aslında sol tarafa doğru şöyle bir gönderip döndürürsek düşmanın yerini bulabiliriz sanırım. Popülasyon limitlik çok bir şeyimiz yok. Kule kurması için tahtayı saklamak durumundayım.
Oduncu. Seyis. Doğru.
Ee, işçilerimin de kalanını taşa göndereceğim.
Oduncu. Madenci.
Artık çok işçiye, işçiye ihtiyacım olmayacak.
Doğru. Madenci.
yüz kırk et iki işçi daha basarım. Bu da benim aslında ihtiyacımı karşılar.
Tamam. Madenci.
Şimdi çağı atlamak üzereyim. Hala <laughs> düşmanın yerini bulamadım. Atlamadan bulmak zorundayım. Evet. Atlımız girişini yaptı ve ana evi buldu. Şunu kılıcı alalım. Sağa sola saldırmasın.
Tamam.
İşçilerimiz de buraya doğru yanaşalım.
Yaparım. Evet. Doğru.
Çağı atlar atlamaz selamun aleyküm diyerek kuracağız.
Tamam.
Bu sırada hemen atımızı şöyle bir gezdirelim. Ana evin arkasında neler oluyor görelim. Şimdi yeterince işçi getirdiğim için aslında bir grubu buraya kuracağım.
Usta. Yaparım. Evet.
Bir grupta şöyle arkaya doğru kurma planındayım. Ee,
Evet. Evet.
şöyle kapatalım.
Usta.
Şimdi
Efendim.
Evet.
bu taraf okey gibi görünüyor.
Tamam.
Çok ana eve yanaşmadan yanaştık maalesef, ok yiyeceğiz.
Doğru. Yaparım. Doğru. Evet.
Yemedi. Güzel.
Yaparım.
Ee, hemen diğer köşeleri kapatmaya
Usta.
geçiyorum. Aslında yüz altmış beş olmuş taşımız. Şuraya da bir tane koyarsak
Usta.
Güzel.
Usta.
Hemen işçilerini öldürmeye çalışıyorum. Ortalık yeterince sakin. İşçilerini daha hızlı öldürebilmek için işçileri yine kulenin içine soktum. Bir kule kuracak daha taşımız oldu bu sırada.
Evet. Doğru.
Bence gerekli mi? Yani kuralım. Hadi boşa gitmesin diyeyim. Ama çok da gerekli durmuyor yani açıkçası.
Usta.
Onun yerine
Tamam. Doğru.
kulelerin içine doluşmak bu anlamda daha çok fayda sağlayacak gibi.
Evet. Usta.
Evet.
Yani şu işçiyi öldürebiliriz. on üçüncü dakikadayız henüz.
Usta.
Ben bunları da koydum ki çabucak öldürebilelim işçileri. E, bu kuleleri daha önceki oyunların hepsinde söylemiştim aslında ama tekrar etmekte fayda var belki. E, çok yakına kurarsam ve işçileri de kulenin içine kurarsam e, ana eve ateş edebiliyor. Ana evde savunmak için bütün işçileri ana eve sokuyor ve bütün oklarıyla size saldırıyor. Bu istediğimiz bir durum değil. Bu durumda ana evi yıkmak çok zor oluyor. Yine oyunu kesinlikle kazanırsınız ama çok daha uzun sürer. Onun yerine biz işçilerin bir bug'da kalmasını istiyoruz. Yani benim oklarım ana eve gitmesin, ana evinki bana gelmesin. Ana evle kuleler arasında bir savaş olmasın. Sadece ben işçilere saldırayım. Bütün işçiler ölsün. Sonra boş kalan ana eve de kendi işçilerimle saldırarak oyunu bitireyim. Amacım bu. Buradaki reis E, taşını toplamaya devam ediyor. Hay hay toplasın ama ben bir ona bir sataşayım mı kaçabilir sataşırsam kule kurayım, riske atmayalım. Gelsin o da ana evinin köyüne dönsün. Gördüğünüz gibi sokabildiğim işçileri içeri soktum. Buradaki işçilere artık ihtiyacım kalmadı. Bunları da getirip kulelere sokabilirim. Zaten az sonra lazım olacaklar bize. Ee, ana evi yıkmak için taşa da artık ihtiyacım yok.
Madenci.
Olanı bıraksınlar, gelsinler diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Hepsini topluyorum buraya doğru. Bu başkan kuruyor hala. Abi bu da kursun da bir işe yarasın.
Usta.
Şu atlıyla bir dolanalım bu sırada. Ee, köyün etrafını. Ne var ne yok. Bunu bayrak işini shiftle yapıyoruz. Söylemiştim. Sonuncu kliği ise shift'i bırakarak tıklıyorsunuz. Bütün bayrakları dolanarak son tıkladığınız yere gitmiş oluyor atlınız.
Şimdi burada bir bakayım oyunu hızlandırma şansım var mı? Ee, var. Oyun biraz hızlansın ki bunu beklemeyelim tamamen. Oo, kurtlara bakın.
Doğru.
Selamünaleyküm kurt kardeş.
Evet.
K dokuz şeklinde kurtlar nedense.
Yaparım. Evet. Tamam. Madenci.
Madenci.
Evet, bu ikisi kaldı.
Yaparım. Tamam. Doğru.
Zaten herhalde az sonra bütün işçileri ölmüş olacak.
Tamam. Doğru.
Bu arkadaşı bekliyoruz. Hadi. Hadi oğlum, gitti gibi.
Doğru.
Evet, gitti. Şimdi bütün kulelere bir tıkladık. Buraya bayrağı diktik. Çıkın oğlum dedik.
Hazır.
Tüm işçileri seçtik.
Evet.
Ana eve saldırttırdık. Az sonra ana ev yıkılacak ve çekilme mesajını göreceğiz adamın. Eğer buralarda bir işçi falan bir şey kaçırmadıysak, evet kaçırmışız. O da ana eve saldırmamızla birlikte geldi. Maalesef atlısını aldık. Biraz üzücü durum. Evet, oyunun genel stratejisi bu şekilde. Oyun bitmesini bekliyorum. Bitince hemen bir de timeline gösteririm. E, kaçıncı dakikada atlamışız. Buradan anlarsınız. E, aslında geçtiğiniz çağa bastığınız sürenin sizi kurtarıp kurtarmayacağını anlarsınız. Çünkü bunun üzerinden birkaç dakika daha geç kalınca zaten e, düşmanın ikinci çağa geçmesiyle birlikte çok fazla ordu basıyorlar. Bu bastıkları orduyla mücadele etmeniz eğer yeni bir oyuncuysanız mümkün değil. Ben e, hard'a karşı dahi dediğim gibi yeniliyorum böyle durumlarda. Evet, beklediğimiz çekilme mesajı geldi ve çekildi. Kazandık. Harita açılsın, bir haritayı görelim. Gördüğünüz gibi zaten çok erken saldırdığımız için herhangi bir oluşum yok. Sadece tek bir barak kurulmuş. Bizim tarafta da aynı şekilde barak dahi yok. Bizim kurulumumuz daha az ama bu şekilde yenmiş olduk. Timeline'a da bir kısaca göz atalım hemen. E, gördüğünüz gibi ben on bir civarında geçmişim. Hemen hemen bütün oyunlarımda on bir civarında geçiyorum. yirmi popülasyonla. Bu aslında normalde geç bir süre. Pro oyuncular çok daha erken geçiyor. Ee, adamsa on ikinci dakikadan biraz daha sonra geçmiş. Normal oyun görseydik eğer, ben şurada olup saldırmıyor olsaydım, buraya bastıktan sonra şuralarda çok e, hızlı bir şekilde ordu bastığını görecektik. on üçüncü, on dördüncü, on beşinci dakikalarda e, büyük bir ordusu olacaktı. Bununla da mücadele etmemiz mümkün olmayacaktı. O yüzden en önemli şey onuncu, on birinci, on ikinci dakikalarda geçmiş olmak çağı ve hemen e, işçilerimiz orada bulunup e, kulelerle ana evin etrafına saldırmak. İyi oyunlar.